Geldi. Tepede biri. Tepedekinin canı bir. Bunu oynamadan önce şuna bir bomba atıp onu halledebilirim. Bir de şuna bir bomba atalım arkadaşlar. Kendine bir gelsin bakayım bu kardeşimiz. O sağda da var. Abi beni araya aldı bunlar. Ya kardeşim. Utanmadan bir de ejderha kanı içiyorum. Al bakayım sana. Ha kaçıyor. Aa bunlar dört kişi. Alan geliyor. Hayır. Aa. Sakin ol. Lan öldü diye bıraktım. Hayır. Tamam diğeri de burada. Yes. Oh be. Abi ne oluyor? Ben adam öldü diye bıraktım.